iki nokta dokuz saniyede çıkıyor sıfırdan yüze.
iki nokta dokuz saniyede yüze çıkıyor. Lo lo lo. Oo. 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 Nasıl kalktı la uçak gibi? <laughs> İtfaiye niye gelmiş? <laughs> Niye, niye böyle bir şey oldu?
Önemli olan hava şartları değil. Önemli olanlar hayat şartları arkadaşlar.
dokuzundan dokuz iki. Yani yirmi beş gün falan.
yirmi beş gün. Tamam.
Koşuyoruz. sekiz yüz, üç yüz.
Koş abi. Ve karşınızda Truck Trailer Pro'da beş ay boyunca çalışan bir şoförün toplam kazancı.
Basıyorum, toplamı çıkartıyorum.
Çıkart. Kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan ötekini açar babam. Allah büyüktür babam hey. Hikayenin birinci bölümünü hatırlarsınız. Alamadık çiğ köfteciden parayı. Neyse dedim, Allah büyük, pes etmek yok. Belki bir şekilde toplarız da gideriz. Neyse birkaç işte çalıştıktan sonra örümcek satmaya başladım. Bildiğim böyle tarantula dedikleri örümcek. Arkadaş bana gönderiyor beş liraya. Ben de süslüyorum, püslüyorum, kabına koyuyorum. otuz otuz beşten satıyordum. Neyse yarısını toparladım. Yarısı kaldı. La dedim ne yapacağız? Dedim yok. Nasip değilmiş. Kayıtlara bir hafta kala aha babam aradı. Oğlum dedi. Parayı buldum. Sen dedi kaydını ol. Yapman gereken neyse yap dedi. Hayalin neyse dedi gerçekleştir dedi. Hayatımda hiç o kadar mutlu olmamıştım. Hala dün gibi hatırlarım. Neyse helalleştik. Öpüştük, sarıldık. Geldim. Oradayken öğrendim. Meğerse bizim reis, bizim yadigar bir arabamız vardı. Onu satmış ki para çıksın ben buraya gelebileyim. Bana da söylemiyor üzülmeyeyim diye.
Baba dedim niye böyle yaptın desem. Oğlum dedi. Bizden geçti dedi. Biz oraları göremeyiz dedi. Göremedik dedi. En azından sana faydamız olsun. Gitsen gör dedi. Ufkun gelişsin dedi. Allah senden razı olsun. Ananızın babanızın kıymetini bilin dostlar. Evet dostlar, çek almaya gidiyoruz. Yakın arkadaşım da araba aldı, Tesla. Hayırlı olsun. Şuradan çekeyim. Şimdi ilk defa Tesla'ya bindim. Dedi sana şov yapacağım. Bunlar oyun herhalde.
Lan sen,
Allah Allah, gaz çıkarıyor ha.
seni gaz çıkarttı. Kendimize. Burada bu şaka şeyler.
Allah Allah, şaka şey.
Performans serisi iki nokta dokuz saniyede çıkıyor sıfırdan yüze.
iki nokta dokuz saniyede yüze çıkıyor.
Evet.
Çıkacağız mı şimdi?
Çıkalım mı?
Çıkalım.
YouTuber'ımız ne derse olur.
Çıkalım direkt.
Çıkalım.
Nasıl böyle şey hissiyat verecek mi gene kalp?
Yani uçak, uçakta olduğunu düşün. O hızlı kalkış. Şimdi mesela şunu yakalayabilir miyiz sence?
Şu geçen şey mi?
Yani biz onu geçeceğiz şimdi.
Onu her türlü geçersin. La la la! Oo! Oo!
Abi şu an geçen
İki saniyeden de az çıktı. Bir de mil bu.
şu an yüzle gidiyoruz. yüz
yüz mil kaç yapıyor? yüz elli mi?
yüz elli yüz altmış civarı.
Of. İçim kalktı lan bir anda. Şey gibi, roller coaster gibi.
Olur.
Önemli olan hava şartları değil. Önemli olanlar hayat şartları arkadaşlar.
O değil şey, çalışmak.
Çalışmak azgınlığı, <laughs> çalışmak yozgunluğu, <laughs> çalışmak yoksulluğu, can sıkıntısını ve kötü alışkanlıkları yok eder.
Çalış.
Yok, <laughs> çalışın arkadaş.
Evet dostlar, şimdi çeki almaya geldik. Yeniden bir çek videosuyla. Çok tepki geliyor ama çok isteyen de oluyor. Evet. Bugün çeki alırken beş aylık kazancıma da bakacağım. beş ay boyunca başladıktan sonra ne kadar kazanmışım. Ona da bir bakalım, toplayalım.
The tank. Well, what kind of tank is
Bismillahirrahmanirrahim.
on altı yirmi dört var.
fuel tank? Just can you wait on the hole?
Vay.
Selamünaleyküm Can, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyidir, gene buluştuk.
I got you. Just wait in the hole.
Evet. Sevil abi. Ne bu? <laughs> At mı? Bana yemek mi aldın?
Ha, yemek ısmarladık o yapacağım.
Ne abi bu kadar ki yeni kağıtlar gelmiş. İnceleyelim.
Ha, bu yeni yeni gelen iki tırımız Can.
Ne Peterbilt?
Peterbilt aynen. Gene iki tane zakaz ettik. Yani order yaptık. Yeni gelen Peterbilt'ler.
Kime aldın bunu abi?
Bunu e, sen biliyorsun, brand var. Bir de şey var. E, aynen şu resimde duran.
Şu resimdeki birine. Niye onun resmini astın, benimkini asmadın?
Ya Can, ben asmadım ki. Kendisi geldi, dedi ki asabilir miyim dedi. Dedim asmak istiyorsan as.
Böyle her geleni koyuyor mu abi?
Gönlünden kopuyorsa getir yapıştır. Bunu, hatta bunun üstüne istersen koy böyle.
<laughs> Tamam, ben bir tane şey getir. Güzel bir resmimiz, ikimizin resmini getir.
Bunlar işte yenisi.
Oo.
Yeni dediğimde gelecek bu ayın
iki yüz altmış iki bin dolara burada yazan.
iki yüz, iki yüz altmış iki. Şimdi o düşe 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 şey yani onun discount'ı var da. dokuzundan dokuz iki. Yani yirmi beş gün falan.
yirmi beş gün. Tamam.
Öyle mi oluyor? Bunda ama bunda şey olabilir mesela değil mi? Bunda
Ne yirmi beş gün abi? O, hayır.
yok ya, yirmi beş gün yok.
on beş gün. İki hafta bu.
Koşuyoruz.
Yeah.
sekiz yüz, üç yüz,
Yep.
Koş abi.
yüz,
Koş abi.
So,
altı sıfır yedi.
all right.
Koş abi.
Bir de bonusum var.
How is that happen, sir? Like, did you guys try to tow into with the beer guard?
Koş abi. Hani on bindi?
dokuz.
Tekrar sordum, zararlı çıktım.
Ha, öyle mi?
<laughs>
How is that happen?
<laughs> Ee, toplam toplam yaptı.
Did you guys try to tow the beer guard?
Sen önce nasıl hesaplamıştın on bin?
Yok on bin değil. Hemen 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 on bin diyorum.
Değil mi? Ha, ben on bin diye düşündüm de.
Hemen hemen on bin. Yok yok hemen hemen on bin. <laughs> Yani doğru buluyor musun bu işi? Ben doğru bulmuyorum yani.
Ya, ne?
Bu şey yeni.
Ya bilinen bir şey de yani.
Tamam. dokuz bin sekiz yüz seksen sekiz yirmi yedi sent. Sen neden yazıyorum? Çeki.
Benim adıma yaz abi.
Tamam.
dokuz sekiz sekiz sekiz. Bereket versin. Bunlar oldu gidelim.
Ne değiller bu? sekiz sekiz ne değiller bilir misin?
Ne?
Infinity.
Infinity mi?
Yeah, sounds perfect. Usually
Infinity.
Allah Allah.
in the beer, the beer guard trying to
İsabet olmuş.
Doğru mu? Her şeysini kontrol yaptık değil mi?
cash money.
Doğru abi.
Tamam.
Eksik çıkarsa gelirim.
Perfect. I am ready for the card number, sir.
Her zaman gel.
Yep, you can
Fazla çıkarsa da geleceğim mi?
<laughs> Fazla bir daha az açmayacağım. <laughs>
<laughs> dokuz yirmi yedi yirmi bir.
Bugün, bugün bir etkinlik varmış herhalde. Koç kesiyormuşsun abi. Seyirciler için.
Yok koç değil de ya sadece şey yapacağız yani.
Ha işte şenlik.
Expiration date, please.
Şimdi işte geldiniz işte ben ne bileyim sağ selamet gittiniz geldiniz.
Ee,
Ha, Fatih'e de Fatih de güzel öğrenmiş.
Security code.
Yani hoş geldin, hoş geldin yapmayalım mı?
hoş geldin şey. Yapalım.
Your total is gonna be two thirty-one thirteen.
Bizim işimiz sadece şey değil. Git gel değil. Dostluk, arkadaşlık,
Aynen.
And if you can text me your
eğlence.
Ha bir de üstünde kalmasın. Çocuklar sana selam söyledi şeyden. Ha, Chicago'dan.
Chicago'dan.
Hmm.
Aleykümselam.
Ha, kim vardı orada ya? Sefa'nın arkadaşları.
Kim?
Sefa'nın arkadaşları. Ha.
Seni Chicago'da denk getirmişler ha.
Hmm, abi dedi.
Ee, bana Sefa dedi. Gelin çalışın bizde demiş.
Hmm. Dedi ha orada bir, bir e, ya ismi aklımda kalmadı ya.
Ehliyetinizi alın gelin demiş.
Ali Ali Demir vardı.
Ha, Ali Demir.
Buradan selamlar olsun.
Aleykümselam.
Ee, sonra Sefa Sefan gene Arda mıydı ya ismi? Ar, Arda'ydı galiba.
Furkan.
Furkan vardı.
Furkan'a da selam olsun.
Ha, oradaki aklımda kalmayabilir. Saat dört sabah mıydı böyle görüşmüştük de.
<laughs> İyi olmuş. Sefa'ya da selam olsun.
Bütün oradaki arkadaşlara, Sefa'ya da selam. Hepsine selam.
Meriç'e de selam olsun. Bir de Şeyde sistemde çıkıyor mu abi? beş ay boyunca ne kadar kazanmışım?
Not yet.
Tabii. Kuruşuna kadar çıkartıyormuş.
Ona bakmak istiyorum.
Bir dakika.
Toplam beş ay boyunca, çünkü insanlar diyor bir aylık olarak mı düşünüyor sanki? Bir ayda böyle kazanıyorsun, diğer aylar kötü mü diye düşünüyor. Genele bakmak lazım.
Tabii. Şimdi çıkartırız.
beş aylık Sam Lines'ta bir tırcının kazancına bakacağız şimdi.
Can Mahmut Harmanşah.
Bana göre yaz. Canı sağ olsun. Bu senin defterin mi abi?
Bunda her burada da hesap, orada da hesap. Biri kaybolabilir. Şeyin şarkısı vardır, onadır.
Kimin abi?
Barış Manço'nun. Kendisini çok severdim. Allah rahmet etsin.
Hangi şarkısı?
Yaz dostum diye de.
He, yaz dostum. Vay vay vay.
Bu, buradan da saygıyla anıyoruz. Değil mi Barış Manço?
Saygıyla anıyoruz Barış Manço'yu da. Yaz dostum, yaz Sevil abi.
Ee, yazdık.
Vay, Allah bereket versin.
Amin.
Teşekkür ederim.
Sana de can.
Allah sana da hayırlı kazançlar versin.
Amin cümlemize. Tabii. Şimdi ben bunu print yapayım. Bir de senin ilk geldiğin andan beri bugüne kadar ne kadar yapmışsın. Onu mu çıkartayım canım?
Ne kadar yapmayız.
Gel hepsini istersen print yapayım ben.
Haziran.
Olmaz mı?
He, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Hepsini print yapayım.
Tam. Tam beş ay. Ne eksik ne fazla.
Ha, bu ikincisi.
Hat
İstanbul, İstanbul ofisteki patronumuz.
Evet Aziz abi. Hafızası çok kuvvetli bir insan.
Nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, çok şükür.
Aziz abi o kadar şey kuvvetli ki hafızası. Her şeyi hatırlıyor maşallah.
İstanbul'daki ofisteki şey, eğer orada da varsa çocuklar İngilizce konuşan varsa buyurup gelebilirler.
Aynen.
Acil İngilizce bilen acil eleman aranıyor.
Acil elemanlarını İngilizce bilen İstanbul ofis. Maaşlar
Maaşlar
Öğlen ikiden gece saat on iki bire çalışan
o
öğlen birden. Öğlen birden saat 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 çalışması nasıl?
yok. Öğlen iki üçte başlıyoruz. Gece on iki bire kadar.
öğlen iki üçten gece on iki bire kadar.
Aynen.
on beş bin dokuz yüz yirmi iki
on beş bin
dokuz yüz yirmi iki nokta elli bir
nokta elli bir kuruşuna kadardı.
kuruşuna kadar.
Tamam.
üç bin altı yüz üç nokta kırk
Tamam.
altı bin dokuz yüz altmış altı nokta yirmi bir beş yüz pardon nokta yirmi bir
altı bin beş yüz altmış altı nokta yirmi bir. Tamam.
ve ilk çekimiz efsanevi çek on yedi bin dokuz yüz on sekiz nokta kırk.
Oo, efsane bir çek. Hazır mısınız Can?
Hazırım. Bir de iki bin beş yüz dopyu depozitomu da yaz abi.
Tabii ki. O da iki bin iki bin beş yüzde var.
Hazırız. Bakalım.
Basayım mı? Toplam, toplamı çıkartayım mı?
Dur. Ve karşınızda Truck Trailer Pro'da beş ay boyunca çalışan bir şoförün toplam kazancı çıkart.
Basıyorum, toplamı çıkartıyorum.
altmış üç bin sekiz yüz yirmi yedi. Gayet iyi.
yetmiş dört.
Gayet iyi.
Tabii ki süper.
Süper.
Yani bunun, bunun içinde senin çalışmadığın günler de var biliyorsun da işte.
Aynen, tatiller de var.
Tatillerin var yani. Yani durmadan çalış, onu da anlat ki ben burada durmadan çalışmadım. Yani ben durdum, tatilime de gittim.
Tabii ki. Tatilime gittim, keyfime ettim.
Şu anda yine on güne tatile gidiyorsun.
Aynen. Onlar da dahil.
Baban geliyormuş işte.
Daha sonra da hesaplayacağız çünkü.
Gözün aydın olsun. Baban da geliyormuş.
Sağ olasın. Getiririm, onunla da video çekeriz.
Tamam. İşte bu e, yani normal çalıştığı beş ayda aldığı parası.
Koç, koç keseriz. Aynen. Bunu T L'ye çevirelim.
Be, bu beş, beş ay mı oldu?
beş ay oldu. beş aydan iki, iki gün var.
Tamam.
Bir de T L'ye çevirelim abi.
Yani tam beş ay olmadı değil mi? Yani beş ay diye sayacağız.
He, T L'ye bakabilir misin?
Ayda on iki bin yedi yüz altmış beş beş yüz kırk sekiz.
yedi yüz altmış beş. Aynen.
Yani ay, ayda on iki, on iki bin, on ikiden on üç adresinde değişiyor.
Aynen.
Ki içinde senin var da sen buraya geldiğinde işte iki üç gün abi ben buraya gideceğim, bunu yapacağım, işlerim var falan filan diye şeyler istediğin de oldu.
Aynen, aynen, aynen. Ortalama gelirim on üç bin dolar diyebiliriz.
He, ortalama on üç.
beş ile çarp. Bir de bunu dolarla çarpalım. Şeye, T L'ye bir çevirelim. Karşılaştırma yapalım Türkiye ile.
T L'de mi? Dövize bakalım mı ne kadar fiyat?
Dövize bakalım. Bu aralar yükseldi.
Diyorsun.
Tam zamanı. Ben bu parayla gideyim Türkiye'ye yerleşeyim abi.
Bir dakika bir bakayım. Aa, dolar, dolar kalkmış can. Vay be.
sekiz seksen iki.
Amerika sekiz seksen iki. Göstereceğim mi?
Zaten merak etme. Türkiye'de herkes ezbere biliyor doların fiyatı.
Şimdi bugünkü tarihi diyelim de bugün aa, September yirmi yedi iki bin yirmi bir.
September yirmi yedi aynı.
Aynen. Aa, şu anda doların fiyatı sekiz seksen bir. sekiz seksen iki yani. beş yüz altmış iki bin, beş bin altmış üç bindi. beş, beş, beş yüz, beş yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış.
beş yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış T L.
Ha, vay be.
Vay be. Ama asgari ücrete böl bunu. Türkiye'de asgari ücret ne kadar? üç bin T L diyelim.
Yani maksimumdan alıyorum üç bin T L değil ki.
Tamam hadi asgari ücretten de fazla olsun.
Şu anda iki bin bir.
üç bine böl abi. yüz seksen yedi, yüz seksen yedi ay.
yüz seksen ay. yüz seksen yedi ay çalışması lazım.
Yıla böl abi. on ikiye. Nasıl matematik profesörü gibisin.
Hmm.
on beş yıl.
on beş yarım, on beş yarım yıl çalışması lazım ki o kadar para kazanabilsin.
on beş yarım yıl. beş aya on beş yarım yıl.
Farkını görüyorsun değil mi?
Vay be.
Yaptığın işin, yaptığın işin can, kuruşuna kadar hepsi halaldır o parasını.
Evet sağ ol abi.
Evet, çünkü gerçekten çalışıyorsun.
Emek, emek işi.
Evet, emek işi, gerçekten çalışıyorsun.
Zor iş.
Ben görüyorum nasıl çalışıyorsun ve videolarını da beğenerek izliyorum.
Sağ ol abi. Seni de çok beğeniyorlar aktörlüğünü. Videolarda duruşunu, konuşmalarını.
Sağ olsunlar.
Herkesin selamı var.
Var, varsa, varsa burada çocuklar değil mi? Varsa burada ehliyeti olan, C D L ehliyeti olan.
Gelsinler.
Aynen.
Her zaman bekleriz.
Buyursun gelsinler.
Buyur gelsinler. Ee, ehliyeti olmasa da yardımcı oluruz ya, o sıkıntı değil. Var arkadaşlar yani göndeririz ehliyet alma.
Ha, okula.
Ha, okula falan.
Ama çalışma izni olsun.
Ha, çalışma izni tabii ki.
Çalışma izni şart.
O kural benim kural elim, elimden olsa da keşke Türkiye'den de getirebilsem.
He, değil mi?
Hani benim bende değil ki o.
Elimizde olsa keşke getirebilsek.
Hı.
Hepimiz, her, herkese kapımız açık.
Aynen.
Ama devlet tarafından bir kural yani. Çalışma izni olması lazım.
beş aya yapmışım, tekrar ediyorum. beş yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış T L.
T L. Aynen.
Meriç, beş yüz altmış bin T L ile ne yapabilirsin Türkiye'de? beş yüz altmış üç bin hatta, böyle diyeyim. Bak tam diyeceğim ben sana beş yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış.
Şu an bir şey yapamazsın abi. Bir ev alırsın, bir araba alırsın, paran biter.
He, bir ev alırsın, araba alırsın.
Ama bana sorsan ben çok farklı
Param biter.
Yok.
şeyler yapabilirim yani.
Yok anladım da ama sen sen diyorsun ki bir şey bir şey yapama.
Yaprak sarması var biliyor musun?
Ya bir ev alıyorsun.
Yaprak sarması ne lan?
Sen bir ev alıyorsun, bir de araba alıyorsun. Yani sen zaten hayatını kurdun.
E orası öyle.
Tamam da o hayatını çalışırsın işte.
Abi güzel bir güzel bir para. Ama business business kafasıyla mı soruyorsun? Ne soruyorsun?
Yok işte yani bir bir adamın gideri için, bir adamın bir ayda yaşaması için
It's on the way bro. No, it's finished. If I can find it, I will definitely bring.
Yeter bu. on beş yıl yeter.
on beş yıl mı?
Rahat yaşayamazsın ama.
Yok yani on beş yıl olmasa da on
Yorumlara yazsınlar, onlar karar versin.
Ha onlar karar versin.
He, yorumlara yazsınlar.
Aynen ya. Biz karar veremeyiz ki şimdi şu an, çünkü orada şimdi durum başka can. Senin geldiğine kaç sene oldu?
beş sene oldu.
<coughs> Aynen beş sene oldu.
Ülke değişti, doğru.
Onlar onlar karar versin. Onlar yazsınlar. Ne düşünüyorlar ne yok. Can.
Bereket versin.
Sağ ol. Şurada bir işler yapılıyor.
Görüşürüz abi. Akşam yapalım, vedalaşalım, ondan sonra ben gideyim.
Tamam. Meriç var mı bir şey diyecek? Ha, Meriç, Meriç kardeşimizle çekelim. Meriç.
Allah'a emanet olun. İyi seyirler.
Meriç'ten bir türkü yok mu?
Ha.
Türkü modumuza göre gelecek.
Dur abone abone vereyim de size.
Çalışıyorum.
Abone vereyim.
Güzel güzel türküler söyleyeceğiz arkadaşlar. Güzel türküler söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu ne lan böyle hamster gibi.
Allah'a emanet olun. Sana Meriç.
Emanet olun, kendinize iyi bakın.
İyi seyirler.
Bozkurtlar Luna Park'ta oynamaz.
Oo.
Otoparkta oynar. <laughs>
Otopark'ta oynar. Al bunu. Selamlar arkadaşlar. Bir türkü patlatacağım. Can abim son videoda bulmamızı istedi. Son videomuz, şarkımızı söyleyelim. Sonra yolumuza bakalım. Her sevgide idah ettim, gençliğime eyvah ettim. Bilmem ki ben günah ettim, bilemem, bilemem, bilemem ben. Yalan dünyada her sevgide günah ettim, gençliğime eyvah ettim. Bilmem ki ben günah ettim, bilemem, bilemem, bilemem ben. Yalan dünyada. Dın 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 Yeter.
Var, var ol.
Eyvallah.
Buradan
Yaşamlar, yaşamlar ha, hava şartlarına göre değil, hayat şartlarına göre burada. Burada oturmuyoruz. İndir bindir iki yüz, indir bindir yüz.
Allah Allah.
Unutmayasınız arkadaşlar. Allah çalışanı sever. Çalışmak, kötü alışkanlıkları, yoksulluğu, bir de ne iyi, iyi geliyordu çalışmak?
Ayrılık.
Ne alakası var?
Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir de ölüm.
Yok öyle değildi. Bir söz vardı da unuttum şimdi. Kendinize iyi bakın.
Hava şartlarına göre değil, hayat şartlarına göre.
Hayat şartlarına göre.
Hey. Evet arkadaşlar, geçen seferki gibi bankaya parayı böyle pencereden yatıracağım. Atalım çekimiz, ehliyetimiz yani kimlik olarak da sayılıyor ve banka kartımızı koydum. Sıradayım. Şimdi abi bu deliğe koy. Şimdi abi bak. Aa, uçtu gitti. Örümcek daha kurmuş buraya. Canım benim örümceklerim. Bu bir işaret, gördüğünüz gibi örümceği gördünüz. Şimdi cevap bekliyorum. Arıyorum orayı. İnşallah güzel bir kız çıkar. Okay, no problem. Uh, I just wanted to deposit my check to my account. Thank you. Teyze çıktı ama sıkıntı yok. Şimdi çekimizi yatıracağız arkadaşlar. Ve buradan da sürprizimize geçelim.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla hey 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 hey.
Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan yerine açar babam, Allah büyüktür babam hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan yerine açar babam, Allah büyüktür babam hey.